ÇOMÜ Hastanesi olarak on iki Kasım iki bin sekizde Çanakkale'nin Kepez ilçesinde sağlık hizmeti vermeye başladık. Terzioğlu kampüsünde hastanemizin B ve C blokları bir Ocak iki bin on beşte açıldı. A bloğu ise dokuz Mart iki bin on sekiz tarihinde taşınmaya başlanıldı ve on bir Mart iki bin on sekiz tarihinde acil servis hasta kabulü de başlamış oldu. on iki Mart iki bin on sekiz tarihi itibariyle polikliniklerin de hizmete açılmasıyla A, B ve C blokları olmak üzere Terzioğlu yerleşkesinde sağlık hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Günümüzde hastanemiz bin altı yüz otuz bir personelle bölgenin tek üniversite hastanesi olarak sağlık hizmeti sunuyor. Hastanemizde seksen altı adet yoğun bakım ve dört yüz yetmiş dokuz adet servis yatağı olmak üzere beş yüz altmış beş yatak kapasitesi mevcut. Yatak doluluk oranı yüzde altmış beş, ameliyathane salon sayısı yirmi bir, poliklinik sayısı doksan altı, üç bin hastaya kadar da ayakta tedavi imkanı sunuyoruz. Son dönemde hastanemize kazandırdığımız birimler: diyaliz ünitesi, üreme endokrinolojisi ve infertilite merkezi, Excimer lazer, hiperbarik oksijen tedavi merkezi ve uluslararası sağlık turizmi. Şimdi sizlerin de desteğiyle hastanemize iki önemli cihazı daha kazandırmayı amaçlıyoruz. P E T B T ve M R cihazlarının önemini hastanemizdeki hocalarımızdan dinleyelim.
Ben Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi Hastanesi Nükleer Tıp Anabilim Dalı Başkanı e, Profesör Doktor Semra Özdemir. E, nükleer tıbbı kısaca tanıtmak gerekirse, e, düşük dozlardaki radyoaktif maddelerin vücuda verilerek organların fonksiyonlarını araştıran ve kanser gibi hastalıkların özel akıllı ilaçlarla tedavisinin yapıldığı bir bilim dalı olarak tanımlayabiliriz. Nükleer tıp tetkiklerinin büyük bir kısmı P E T B T adı verilen son teknolojik bir cihaz ile yapılıyor ve şu anda maalesef bu cihaz üniversite hastanemizde bulunmamakta. P E T B T'nin hangi durumlarda, hangi hastalıklarda yapıldığını sıralayacak olur isek, P E T B T kanserin ilk teşhisi için alınacak doku parçasının yani biyopsi yerinin belirlenmesi için, kanserin kemiğe ya da diğer organlara sıçrama yapıp yapmadığının anlaşılması için, Ee, yine ameliyat sonrası vücutta kanser dokusunun kalıp kalmadığının belirlenmesi için tedavi alan hastalarda alınan kemoterapiden ve radyoterapiden fayda görülüp görülmediğinin anlaşılması için çok sık aralıklarla yaptırılması gereken özel bir tetkik. Tabii sadece kanser hastalarında değil, Alzheimer gibi nörolojik hastalıkların tanısında kalp krizi geçirmiş ve bypass'tan fayda görecek hastaların belirlenmesi gibi çok çeşitli ve çok özel kullanım alanları var bu cihazın. E, nükleer tıp olarak sadece kanseri görüntülemekle kalmıyoruz, aynı zamanda tedavi de edebiliyoruz. Birçok kanser tipinde verebildiğimiz bu akıllı ilaçlar sayesinde yalnız kanser hücresini yok ederken diğer normal sağlıklı dokulara neredeyse hiç zarar e, vermemekteyiz. E, Ancak bu tedavi kararının verilmesi ve verilen tedavinin ne kadar etkili olduğunun anlaşılabilmesi için hastaların P E T B T tetkiklerinin de aynı merkezde yapılıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla şu anda Çanakkale'mizde yapılamayan bu yenilikçi özel tedavileri Çanakkale halkımıza sunabilmek için P E T B T cihazının üniversite hastanemize kazandırılması son derece önem arz ediyor. E, hastanemizde P E T B T cihazı olmadığı için hastalarımız bazı özel P E T B T tetkiklerini yaptırmak için ve az önce bahsi geçen konuştuğumuz özel tedavileri alabilmek için maalesef şehir dışına çıkıyorlar. Orada konaklamak ve tekraren takiplerine gitmek zorunda kalıyorlar. E, takdir edersiniz ki bu durum hasta ve hasta yakınlarına oldukça büyük maddi ve manevi külfetler getiriyor. E, konuştuğumuz tüm bu nedenlerden dolayı üniversite hastanemize P E T B T cihazının kazandırılması Çanakkale halkımıza sunulacak önemli bir sağlık hizmeti olacaktır. Bu amaçla başlatılan kampanyamıza başta şehrin ileri gelenleri, iş insanları, yöneticilerimiz ve maddi durumu iyi olan tüm halkımızın katılımını bekliyoruz.
Profesör Doktor İbrahim Öztoprak, Radyoloji Anabilim Dalı Başkanıyım. M R cihazımız iki bin dokuz model, yirmi dört saat çalıştırıyoruz. Yaklaşık olarak günde altmış hastanın çekimlerini yapıyoruz bu cihaz ile. Fakat yeni cihazlar tabii çok hızlı, teknolojinin ilerlemesiyle, yapay zekanın da kullanımıyla çok daha fazla sayıda hasta çekebiliyorlar. Bu hastanın, bu cihazın yarım saatte çıkardığı hastayı diğer cihaz beş dakikada görüntülerini tamamlıyor. Onun için günlük bu cihazla yaklaşık altmış hastanın M R'ını çekebiliyorken yeni cihaz alabilir isek günde yüz elliye yakın hastanın incelemesi yapılacak. Dolayısıyla hastaların randevuları kısalacak. Yakın zamana randevu vereceğiz. Birçok hastalığın teşhisinde kullanıyoruz M R cihazını.
Özellikle beyin hastalıkları, kas, eklem hastalıkları, karın bölgesi hastalıklarında birçok hastalığın teşhisinde kullanılan bir cihaz. Tıptaki en ileri teknolojiye sahip cihaz olduğu için meslektaşlarımız birçok hastalığın tanısı için bu cihazın görüntülerini görmek istiyorlar. Ve gerçekten de teşhis konusunda çok başarı gösteren bir cihaz.
Ben doçent doktor Hasan Ali Kiraz, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Hastanesi'nin başhekimiyim. Yaklaşık iki yıldır başhekimlik görevini e, yürütmekteyim. Göreve atandığım ilk günden itibaren hastanemizde birçok alanda e, gelişme kat ettik. Özellikle bazı ünitelerin e, aktif hale getirilmesi bu sürecin en başında e, gerçekleştirdiğimiz e, gelişmelerdendi. Bunlardan örnek verirsem e, tüp bebek merkezi, e, hiperbarik ünitesinin aktif hale getirilmesi, diyaliz merkezinin açılması, Excimer lazer ünitesinin açılması bunlardan bazılarıydı. Bu süreç içerisinde aynı zamanda e, hastanemizde e, servis yatak kapasitesini iki yüzden beş yüz altmış beş yatağa çıkartarak e, full kapasite e, hastalarımıza sağlık sunumunu gerçekleştirmeye başladık. Poliklinik sayımızı toplamda doksan altıya çıkartarak tüm alanlarda e, nitelikli sağlık sunumunu e, vatandaşlarımıza vermeye de devam ediyoruz. Toplamda seksen altı yoğun bakım ünitemiz var. Bu yoğun bakım ünitesi, ünitelerin içerisinde yeni doğan yoğun bakım ünitesi ve çocuk yoğun bakım ünitesi de dahildir bu sayıya. Ee, günlük ayaktan başvuru sayımız iki bin beş yüzü geçti. Ee, zaman zaman üç binlere de ulaşmakta. Doluluk oranımız yaklaşık yüzde altmış beş civarında. Ee, geldiğimiz bu noktada e, hastanemizde e, teknolojik e, gelişmeleri de takip etmek zorunluluğundan kaynaklı bazı eksiklerimiz bulunmakta. Bu eksikleri e, bahsetmek gerekirse en başta e, proton emisyon tomografisi dediğimiz P E T B T e, cihazının hastanemizde olmaması e, halkımızda e, sunduğumuz sağlık kalitesinde bir miktar düşüşe neden olmakta. Özellikle kanser hastalarında e, tanının erken e, konması ve e, rahatsızlığı, kanser rahatsızlığının evrelenmesi, hatta bazı kanser rahatsızlıklarında e, tedavinin direkt bu ünite içerisinde gerçekleştirilmesi mümkünken şu an bu e, teknolojiden yararlanamıyoruz. E, ikinci eksikliğimiz ise M R cihazı. E, tek bir M R cihazına sahibiz. E, bu da e, yirmi dört saat e, cihazı kullanmamıza rağmen e, randevu sürelerinde bir miktar uzamalara e, neden olmakta. Düzenleyeceğimiz kampanyayla e, hastanemize kazandıracağımız e, üst teknoloji iki cihaz e, alımı sürecinde Çanakkale halkının çok değerli desteğini beklemekteyiz. Bu cihazların hastanemize kazandırılması sayesinde özellikle M R e, randevu sürelerinde daha kısa sürede hastalarımıza e, fayda sağlayacağımız gibi P E T B T e, cihazıyla da e, şehrimizde e, kanser hastalarına erken tanı ve teşhis imkanlarını sunacağız. Hatta e, bu süreçte bölge halkına da hizmet edeceğimizi e, düşünüyoruz. E, Çanakkale halkının kampanyamıza çok değerli desteklerini beklemekteyiz.
Senin desteğinle daha güçlü bir hastane.